Arkadaşlar her zamanki gibi bere imalatımız devam ediyor. Saat sınırlamamız yok. Sabah sekiz, akşam on iki mesaimiz devam ediyor.
İsteyene takke, isteyene başlık.
Bere.
Ne beresi?
E, tabii ki yani olması gereken bere, boyunluk, aynı zamanda maske oluyor beremiz.
Başka? Evet. Koronalı günlere takke.
Kesinlikle olması gereken keyif, üşümeyi engelleyen.
On numara. On numara. Harikulade.
Arkadaşlar fırın dağıtıyoruz, fırın. Ekonomik fiyatlar.
Cazip renkler.
Kesinlikle taraftar şapkalarımız da hazırlanıyor.
Sarı kırmızı bereler. Sarı lacivertler. Siyah beyazlar. Bordo maviler. Daha neler neler. Hepsi Hasan Usta'dan.
Her zaman iddialı olduğumuzu dile getiriyoruz zaten.
Bereci Hasan. Diker de diker. Bereler diker.
Teşekkür